Merhaba çocuklar. Bugün Ömer Talha'ya bir sürpriz yapmak istedim. Topların içine bazı şeyler sakladım. Bakalım Ömer gelip bunları buradan bulabilecek mi? Ömer Talha'nın sürprizleri bu topların arasında. Ömer Talha! Ömer! Gelir misin oğlum? Aa, bakalım ne yaptım? Ben sana sürpriz yaptım. Bulabilecek misin? Girebilecek misin? Yardım edeyim mi sana? Sıkıştın, giremiyorsun. Yardımlaşalım bakalım. Şimdi yavaş yavaş ara bakalım. Sence Ömer, anneye bakar mısın? Aa, ne bulduk? Bakalım bu neymiş? Bakalım. Çocuklar, biz kremi, çikolatası. Bakalım. Aa, bir de bir tane daha. Beğendin mi bunu? Çocuklar, bir tane de Eti'nin çikolatalı, fıstıklı çikolatasını saklamıştım. Bakalım başka. Ay çok komik ya. Hepsini bulabiliyorsun sen. Bir tane de gofret. İnanmıyorum. Şekerlerine top mu yapışmış Danone'ye? Aa, bakayım. Nasıl yapışmıştı? Bir de bir daha denesene. Bir görelim. Bakalım bu neymiş bakalım. Ülker'in Koku Starı, bu da güzel. Ben bunları sak... Aa, Danone'nin bütün muzlu yoğurtları topların içinde çıkıyor çocuklar, görüyor musunuz? Bakalım Ömer bulabilecek mi? Sen çabuk buluyorsun biliyor musun? Bu neymiş? Çoko kremin çikolatalısı. Çocuklar, Ömer Talha bunları çok seviyor. Bakalım bu neymiş? Ömer, o düştü anneciğim. Sen hepsini bulabiliyorsun. Bir dakika anneciğim. Sevgili çocuklar, bu da Koska'nın süper ikili tahin pekmezi. Bu da çok güzel. Ömer bunu da çok yiyor ve çok sağlıklı. Evet, bu da Draje'nin Star topu. Ömer Talha'nın en sevdiği şekerlerden. Çok şeker yemiyoruz ama arada bir bunları atıştırıyoruz. Ya sen neler buluyorsun, inanmıyorum. Bu da Danone'nin lüper yoğurdu.
Bakalım başka ne bulacaksın? Ama bitmedi ki bence.
Bulamadım.
Daha orada bir şey vardı. Bakalım bir dene, biraz daha ara. Küçük balık vardı. Balığımızı buldun mu?
Bulamadım.
E dene bakalım, bir ara, bir balığı da ara.
Bulamadım.
Bulacaksın, arayacaksın.
Ayamadım.
Ama ara.
Ayamadım.
Yoruldun mu?
Evet.
Olmaz. Bakalım. Bakalım buralara bakalım. Böyle böyle bakalım. Ayaklarına bakalım. Bir oynasana anneciğim. Bak arkadaşlar seni izleyecekler. Eğlensinler, onlar da eğlensin. Ayaklarınla oyna. Ömer de kaybolsun bakalım. Sen de kaybol. Bir sen de kaybol. Toplarla seni de kapatalım. Gir topların altına gir. Topların en altına gir bakalım. Ömer Talha toplara girsene. Uyusana, yatsana anneciğim. Şöyle. Gir gir. Çocuklar. Ömer Talha da kaybolmuş. Ben çikolataları ararken burada bir tane Ömer Talha buldum. Bu da kaybolmuş topların arasında, görüyor musunuz? Sen de mi bana sürpriz yaptın?
Hı hı.
Kayboldum, ben çok korktum, sandım sen kayboldun. Nasıl kayboldun bakalım? Bir daha bir dene. Bir dene bir daha göreyim. Nasıl giriyorsun topların arasına? Ama şimdi ben seni görebiliyorum. Biraz önce göremiyordum. Gir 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 bakalım. Ya anneciğim sen. Ay Ömer Talha'yı bulamıyorum. <laughs> Çok komik Ömer, biliyor musun? Ömer bekle. Ay çok tatlı duruyorsun, biliyor musun? Sen biliyor musun? Peki. Ne yapıyoruz? Hoşça kal. Sevgili çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.